Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Yani ilk videom dediğime göre yani daha önce ben video çekmiştim yani başka kanallardan. Ama yani bu kanalımın ilk videosu, yani daha önce video çekmiştim. Bugün simülatör oyununu oynayacağız. Bu otobüs simülatör oyununu oynayacağız. Ben az önce oynadım ama ne oldu bilmiyorum. Yani oynadım ama oyunu bitiremedim. Hatta video çekmiştim ama o video iptal oldu maalesef. Şimdi hemen başlayan seferlere basacağız. Evet, seferlere başladık. Galiba Yalova'yla Kocaeli, aynen Yalova'yla Kocaeli'de şey yapacağız. Oyna diyelim. on sekiz saniye bekleyeceğiz. on sekiz saniye, on altı saniye, on beş saniye. Arkadaşlar video durup geliyorum. Evet arkadaşlar, on saniye kaldı. İşte mesela bak bunların diğer şirketlerde yüz otuz bir T L satmışlar. Bize satılan bilet on. Onlarda bir sürü satılan bilet var. Evet, iki saniye kaldı. bir saniye ve başla, başlıyoruz. üçten geri doğru sayacak şimdi. Evet, sefer hazır, başla diyelim. Başladık. Evet, başlıyor şu anda. Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi başla diyelim. Şimdi burada otobüsümüzü park edeceğiz. Niye? Çünkü yolcuları almamız için. Yoksa yolcuları almamazsak yolcu kapamayız çünkü. Hemen şöyle yavaş yavaş gitmemiz lazım. İşte bu yeşil alana park edeceğiz. Bir tane yeşil alan var. Oraya park edeceğiz arabamızı. Burada İzmir Seyahat da var. Şimdi bizi bu alana gönderiyor zaten. Tam olarak bu alana park etmemiz lazım. Bir saniye. Hı. Arkadaşlar geri geri dönüyor ya. Tamam, dur dur. Duramıyor muyuz? Arkadaşlar duramıyoruz ya. Otobüs kontrolden çıktı şu anda. Ya neden duramıyoruz ki? Bilmiyorum. Bir sorun var herhalde. Şimdi düzgünce park etmemiz lazım buraya. Şimdi yavaş yavaş gidelim şöyle. Tamam, yavaş yavaş gidiyoruz şu anda. Burayı tam olarak park edeceğiz. Tam olarak park etmezsek olmuyor maalesef. Evet, şimdi tam olarak park etmem, otobüs durmuyor. Aa, oldu. Bu arada şimdi bagajı açmalıyız. Bagaj nereden açılıyor?
Önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Aa bak, sesler geliyor. Az önce iyi, iyi yolculuklar diler demiştim. Yolcular bagajı açar mısın diyor. Yolcular konuşuyor şu anda. Ama nasıl bagajı açacağım ki? Buradan mı açılıyor bagaj? Ya bilmiyorum ya, nasıl açılıyor ki bagaj? Bagajı açabilir misiniz diyor.
Şimdi hmm, bagajı açamıyoruz ki. Arkadaşlar bagajı nasıl açacağız? Bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Bagaj kapıları açılsam açıl deyince açılmıyor diyor. <laughs> Bir espri yaptım. Şimdi nereye basacağız ki biz? Aa, bagaj. Aa, çok şükür açıldı. Tamam. Aa, bakın yolcuların şeyi şey oldu. Şimdi bagajı kapatalım. Kapıları açmanız gerekiyor. Ön kapı. Hı, tamam, kapıları açtı. Şimdi yolcular girecek arkadaşlar. Evet, yolcular girsin. Şimdi yolcular neden girmiyor ki? Hı, tam yolcular giriyor şu anda. Arkadaşlar şimdi birazdan yolculuk başlar. Çok heyecanlıyım yani. İlk defa yolculuğa çıkacağım. Hemen şunu kapat. Kapatacağız birazdan. Tamam. İçeriye hepsi girsin. Girdi mi hepsi? Evet, galiba girdim.
Rota oluşturuldu.
Aa, tamam, rota oluşturuldu. Şimdi gidecek miyiz? Evet arkadaşlar, şu anda yolculuğumuz başlıyor. Aa, dur dur, bagajı kapatmadık. Bir saniye. Ne oldu şimdi? Daima hizmetinde.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Aa, bak, bakın ses geliyor. Hı, tam başladık. Şimdi bundan nasıl çıkacağız? Vallahi bilmiyorum. Şimdi şuraya döndük. Aa, döndük. Yolcular demiş ki kahvem döküldü. Aa, işte yolcular böyle filan falan diyor. Bana ne kahvemden diyorum ben de. Şimdi birazcık sesini kapatayım. Yani fazla sesi gelmesin. Zaten otobüs sesi geliyor. Off-road rallisinde olduğunuzu bilmiyordum.
Sola dönün.
Şimdi bu yönden gideceğiz değil mi? Evet, aynen bu yönden gideceğiz. Yolculuğumuz başlıyor. Evet. Ama yolculuğumuz var, bir uzun sürebilir yani. Evet, gidiyoruz şu anda. Acaba Yalova diyor.
Düz devam edin.
Aslında daha iyi araçlar alabilecek kalitede bir firmasınız. Teşekkür ederim ben de diyorum.
Şöyle hemen düpdüz gidiyorum. Herhalde yol dümdüz yani. Kamyon geliyor. Çarpmadım, tamam. Kamyon çarpmadım. Bir, bir yolcu da demiş ki kahvem döküldü. <laughs> Osman'ın içinden geçebiliyorum. Hayır. Oh. Sonra da şey yaptık, kurtardık arabayı. Kaptan internet bağlantısına bağlanamıyor. Yolcular her şeyi çarpmak gibi garip değil mi? Ay çarptık ya. Neyse bir şey olmaz. Çok kötü bir şekilde çarptık. Şimdi burada elli dokuz kilometre kaldı Yalova'ya. Galiba Yalova'ya gidiyoruz. Aynen Yalova'ya gidiyoruz. Aa, kamyon var. Hemen dümdüz gidiyoruz. Akşam olmak üzere galiba. Hava bulutlandı. Yağmur yağacak herhalde. Emin değilim. Ama akşam olmak üzere sanki. Emin değilim tam olarak ama.
Sağa dönün.
Sağa dönün dedi. Duydunuz mu sesini? <laughs> Benim gibi başka otobüsler de var. Aa, ufak bir yazıyor oradan. Bizi kusmaya çalışırsa ben sana affedersin diyor. Evet, kusmaz. Bu yolcular da çok komikmiş ya. Sesleneyim şu anda.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Daima hizmetindeyiz dedim. Evet, daima hizmetinizdeyim dedim. Şöyle hemen düz gidiyorum. Offroad ne demek gerçekten bilmiyorum ben. Tamam, tekrar yolumuza geldik. Şöyle hemen düpdüz gidiyoruz ama yavaş gidiyoruz maalesef nedense. Gerçi çarptığımız için evet şimdi biraz hızlandık gibi. Şimdi yol bayağı uzunmuş. Diğer arabalar benden daha uzun gidiyor. Oyun güzelmiş yani, oyunu beğendim ben de. Arkadaşlar siz de biliyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Bu oyunu biliyorsanız yorumlarda yazın. Şimdi oraya giremiyor muyuz?
Sağdan çıkın.
Aa, evet aynen giremiyormuşuz. Oraya dur diyor. Neden internet bağlantısı yok diyor.
Sağa dönün.
<laughs> İnternet bağlantısı yok diyor. İyi ben nereden bileyim yani. Her kaldırıma vurmak zorunda mıyız diyor. Allah, buradan nasıl çıkacağız ya?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hı, tamam.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Allah ne oldu ya? Arkadaşlar çok değişik bir yola girdik.
Bu ne ya, her tarafa çarpıyoruz ya. Ölmek için çok gencim diyor. Hı. Aa, akşam oldu. Ay çıktı. Akşam olsa daha iyi, böyle daha güzel oluyor. Yolumuz çok az kaldı. yirmi yedi kilometre kaldı. Bakalım yolculuğumuzu oluşturabilecek miyiz? Oradan videomuzun sonuna geleceğiz zaten. yirmi dört kilometre. Hedefimiz burası galiba. Az kaldı ama. Bir yere çarpmasak iyidir. Benzin istasyonundan gidelim. Neden kemerlerimizi bağlı tutmamız gerektiği anlaşılıyor diye bir tanesi. Tamam, şimdi düz gidelim. Burası benzin istasyonu. Benzin istasyonuna girmemize gerek yok. Gerçi sanki bizim benzinimiz biraz azal azalmış gibi ama bir şey olmaz. Şöyle hemen dümdüz gidelim ama çok yavaş gidiyoruz maalesef. Bir şey olmaz. Şöyle dümdüz dümdüz gidiyoruz. Oradan değil herhalde, dümdüz gittim ben de. Aynen dümdüz gidiyormuşuz. Çok az kaldı. on altı kilometre kaldı. on beş. Allah, çarpıyoruz. Ya ne oldu birden ya? Şu direksiyonu düz çevirdiğimizde böyle ileri doğru gidiyor. Çevirdiğimizde arkaya doğru gidiyor. Ne yani? Susuzluktan <laughs> ölüyoruz diyor. Otobüste su vardır yani. Niye su içmiyorsunuz? Yani evet, otobüste su var yani. Daha hala şeye varmadık. Otogara varmadık. Aa, zaten kaza yaptığımızda oyun bitmiyor yani, oraya daha kötü olurdu. Aa, dondurmacı var orada. Argide yazıyordu. Reklam bile yapıyorlar ya. beş kilometre, evet, otogara vardık neredeyse.
Düz devam edin.
Düz devam edin diyor.
Sağa dönün.
Ay, diğer tarafa döneceğiz. Tamam, yanlışlıkla o tarafa döndük arkadaşlar. Bu kırmızı yönden gidiyoruz. Evet, yolculuğumuza ulaşılmıştır.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, varış noktasına ulaştık. Şimdi nereye park edeceğiz? Şunu aynen şuraya park edeceğiz. Şöyle hemen. Nasıl park edeceğiz? Doğru düzgün git, bile gitmedim. Hemen şöyle. Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim yani. Ha, gidemiyorum neyse. Aa, hasar tam olarak şu olsa herhalde şu oluyor. Yan oluyoruz neyse. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Güzel bir video.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Yolculuk çok uzun sürdü. Arkadaşlar şimdi videomuzu sonlandıracağız. Bir şeyimiz bitsin.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Duydunuz mu sesi? Bagajları açabilir misiniz? Evet, bagajları açıyoruz. Ön kapı, bagaj. Ön kapıyı da açtık. Evet. Aa, atlayabiliyoruz bu yeri. Evet. Çok iyi oldu be. İdare eder diyor. Aa, ne oldu? Reklam mı girdi ne? Ya reklam girdi arkadaşlar. Arkadaşlar reklamı şey yapsak ödül kazanıyormuşuz, tamam. Ama reklamı atlayayım. Evet, reklam bitti. Ödülümüzü alıyoruz. Evet. Aldık galiba, tam olarak emin değilim ama. Evet. E ne oldu? Evet arkadaşlar, burada da video sonuna gelelim. Yani daha fazla daha bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Güzel bir video, güzel bir yolculuğa çıktık. Sizler de videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ve hoşça kalın.